Kemal'im yapmaz. Çok kararsız kaldım. Böyle hızlı hızlı konuşuyordum herhalde. Pıtı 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 pıtı. Ya ben hepsini isterdim ya. Ya ben kırgınlar zamanı her yerde uyuyordum. <laughs> Hani gerçekten işte set köşe bir yerde olsun kafamı tık koymam 5 dakika yeterliydi. Ama şimdi bu ara her yerde de uyuyamıyorum. O yüzden sette her yerde uyuyabildiğim için en ilginç yer oralardır herhalde. Sette yani yakın arkadaşlarım bana Aleyf diyor ama ailem çocukluğumdan beri bana Aliş der. Okulda da şey ben hep müzik duyduğum anda dans edermişim. Böyle oryantal kendimce tabii çocukluğumdan beri <laughs> çok utandım. O yüzden dans etmeyi çok sevdiğim için bana hep böyle oryantalle ilgili şeyler söylerlerdi işte. O zaman benim zamanımda Asena'yı hatırlıyorum. İşte sen senin gibisin falan, ben böyle tık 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 çıkar çıkar hep dans ederdim. O yüzden hep onunla ilgili şeyler söylerlerdi. Bu arada çok kahvaltı etmiyorum ama ettiğimde bu kahvaltıyı çok severim. Yumurta, sosis, sosis olabilir. Şöyle sabah uyandığımda hiç bu arada yani daha ayağa kalkmadan direkt müzik açarım çok yüksek sesle. Ve bu bende gerçekten çok büyük bir takıntı. O yüzden genel olarak arkadaşlarımda kalmayı ya da biri kalınca falan böyle <laughs> şey oluyorum, hani o müziği açamayacağım ya da direkt böyle birine kalsam ve sabah hemen vın evime giderim arkadaşımdan. O yüzden o evet kesinlikle olabilir. Cümle değil ama kesinlikle bir tavır söyleyebilirim. İnanılmaz soğurum, inanılmaz uzaklaşırım. Zaten muhatap hani daha fazla ilerletmem. Ego. Yani ilk başta hani böyle ilk tanıştığında merhaba dersin, o sıcaklığı alırsın ya, sonra konuşmasan da önemli değil. O ilk baştaki izlenim ve davranış şekli benim için çok önemli. Tabii ki dışarı çıkacağım. Tabii şimdi de dışarı çıkabiliyoruz ama bir yerlere gidemiyoruz. Yani ben arkadaşlarımla evde buluşmak değil dışarıda buluşmayı çok özledim ama toplu böyle hani bir evde toplu buluşamadığımız için böyle arkadaşlarımla doya doya buluşup doya doya sarılmak ama dışarıda olmak kesinlikle. O yüzden çok istiyorum restoranlar açılmasını. <laughs> En sevdiği şarkı. <laughs> Çünkü seçemiyorum. Hepsi benim bebeklerim gibi. Sette sürekli şey diyordum, tabii tabii diyordum. O çok dikkat ediyordu. Tabii tabii çok diyordum ama şu an galiba siz dikkat ettiniz mi? Ben de bilmiyorum. Aynen olabilir. Olabilir. <laughs> Vardır benim ya. Gerçekten sette çünkü bir şey oluyor ve benim ona dilim dönmediğinde baştan oluyor ve ben ona takıyorum. Artık biz gülüyoruz da ciddileşiyoruz da bir ara dönmediği oluyor. Şu an dönüyor. <laughs> Şu an dönüyor. <laughs> Tabii ki hemen gösteriyor.
Gerçekten göstereyim mi? Hazır mısınız? Bilmiyorum, bakın hiç silmiyorum da. Video çekmişim. Video değil, fotoğrafa geliyor. Ha, bunu uçakla ilgili bir şey. Ama ha, fotoğrafı video göster.
Videoyu
<laughs> Bunu kendim çekmişim. Zaten bunu Instagram'a koymuştum. Uyuyamamıştım. Aslında bunun sorusuna cevap verdim o küfürde. Yani dediğim gibi egoyu çok sevmiyorum. Hani ben sana iyi merhaba diye geliyorsam keşke sen de bana öyle gelsen. <laughs> O yüzden ego yani. Buna cevabım da ego. Ver göstereyim mi? Ver. Sette Hazar hep ellerime vurur. Benim çocukluğumdan beri bir tikim var. Deli gibi ellerimle oynarım. Hani size göre ellerim daha esnek olabilir oynadığım için. İşte bunu alır buraya, bunu alır şuraya ve bunu ne zaman yaptığımı, hangi durumlarda yaptığımı <clears throat> asla bilmiyorum. Sıkıldığımda mı şeyde, hatta sette genel çekim oluyor. Onda bile elimi oynamışım köşede köşede. O yüzden böyle değişik değişik ellerimle oynuyorum. Deli gibi. Orta sırasındaydım. Tam ortadaydım ben. Hakim <laughs> oluyordum her şey. Çok, of. Çekmediğim bir sınav yok. O yüzden çok özür dilerim hocalarım. Hiç iyi bir örnek de değilim galiba ama çok yani gerçekten inanılmaz çok. <laughs> Hayır, hayır, şaka. En sevdiğim ders, ben liseye tiyatro okudum. O yüzden tiyatro. Onun öncesi de beden eğitimi, müzik, resim olabilir. <laughs> Çok dürüstüm. <laughs> Ama matematik en sevdiğim. Evet var tabii ki. Hatta benim üst dönemim vardı, oradan da var görüştüm. Çok severim.